Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili ikizler, terazi, kova burçları. Efendim nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizler için şöyle on beş Eylül'e kadar iş hayatı, aşk hayatınız, sağlık durumunuzla alakalı neler göreceğim, neler göstereceğim efendim. Tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Tarotumuz neler görecek, neler gösterecek sizlere. Bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır efendim, ayran falına bakılır, efendim kurşun dökülür. Hangisini dilersiniz? Efendim bizler hazır vaziyetteyiz. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır efendim, kurşun dökülür. Hangisini dilerseniz bizler hazır vaziyetteyiz sevgili arkadaşlarım. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönelim bakalım sevgili arkadaşlarım. İkizler Burcu'ndan başlayalım. Sevgili İkizler Burçlarını neler bekliyor? Efendim on beş Eylül'e kadar iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumuyla alakalı tarotum bana neler söyleyecek, ben de sizlere neler anlatacağım. Evet sevgili İkizler Burçları, şu dönem içerisinde iş hayatıyla alakalı olabilir, aşk hayatınızla alakalı olabilir, sağlığınızla, maneviyatınızla alakalı olabilir. Biraz böyle şeytanın tutsağında olabilirsiniz. Zincire bağlı hissedebilirsiniz kendinizi. Bazı ikizler burçları ise cazibe altında olabilirler. Herhangi birinin, bir şeylerin cazibesi altında olabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Böyle bir dönem geçireceksiniz. İlk haftayı geçireceksiniz. İkinci hafta ise biraz korkulu haliniz olabilir. Hırslı haliniz olabilir sevgili ikizler burçları. Korkulu, hırslı halde olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. İş hayatıyla alakalı, sağlığınızla, efendim aşkınızla alakalı olabilir. Maneviyatla alakalı olabilir. E, korkulu hallerde olabilirsiniz. Korkmanıza gerek yok der kartımız, zaten zaferdesin der. Daha sonrasında gördüğünüz gibi iş hayatıyla alakalı, sağlıkla alakalı gayet paralarınız akım yerinde. Paralar yerinde, çalışma, üretim yerinde sizde sevgili ikizler burçları.
Dikkatli olacaksınız efendim. Kıymetini bileceksiniz elinizdekilerin. Kesinlikle kıymetini bileceksiniz. Açık vermemeye çalışacaksınız. Yanlış yapmamaya çalışacaksınız sevgili ikizler burçları. Daha sonrasında ise kabule geçeceksiniz. Güneş gibi parlamanız var. Muradınız var efendim. Küslerinizde barışlar meydana gelebilir. Hiç beklemediğiniz anda evlilik teklifleri alabilirsiniz. Bir anda nişanlandığınızı görebilirsiniz. Sağlıkla alakalı güzel haberler alabilirsiniz sevgili ikizler burçları. İş başvuruları yaptıysanız eğer bir anda size gelin başlayın işe, başlayın haberleri alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi akım da yerinde. Bazılarınız birazcık acemi şansına uğrayabilir. Onun dışında işler iyi, her şeyiniz iyi görülmekte sevgili ikizler burçları. Yani iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz aynı rayda ilerlemekte sevgili ikizler burçları. Ne diyor melekler? Sabırla bekle diyorlar sevgili ikizler burçlarına. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişirmiş sevgili ikizler burçları. Biraz sabırlı da olacakmışsınız sevgili ikizler. Şimdi sıra geldi efendim terazi burçlarına. Sevgili terazilerin iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumu ne yönde ilerliyor, ne yönde ilerleyecek? Şöyle bir bakalım. Evet sevgili teraziler. Evet efendim. Sevgili terazi burçları, şu dönem içerisinde biraz melankoli hissedebilirsiniz kendinizi. Aşk hayatıyla alakalı, sağlıkla alakalı, iş hayatıyla alakalı, efendim maneviyatınızla alakalı da olabilir bu. Kendinizi biraz melankoli falan hissedebilirsiniz. Kırık dökük hissedebilirsiniz. Bunlar geçecek tabii ki. Kurak topraklarınızda yağmurlar yağacak. Doğurganlaşacaksınız sevgili terazi burçları. Bir anda doğurganlaştığınızı göreceksiniz. Doğurgan, üretken olacaksınız efendim. Gerçekten başarılı olacaksınız. E, projeleriniz olabilir, iş başvuruları yapmış olabilirsiniz veya sağlığınızla alakalı doktora gidecek de olabilirsiniz. Güzel haberler duyacaksınız. Küslerinizde barışlar da var efendim. Evlilik teklifleri alabilirsiniz. Bir anda nişanlandığınızı görebilirsiniz sevgili efendim terazi burçları. Küslerinizde barışlar var. Sizlere uzanacak. Siz de uzatabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Daha sonrasında da elinizdekileri kaybetme korkusu yaşayacaksınız. Sevgili teraziler. Hiç kaybetme korkusu yaşamayın. Hırs yapmayın. E, çekingen olmayın. Korkulu hale gerek yok. Kart der ki zaten zaferdesin. Korkuya yer yok. Gördüğünüz gibi kupalar tamamlanmış durumda. Aile içindesiniz efendim.
Bir çatı altında birleşmeleriniz var. Düğünler yapabilirsiniz. Bir anda evlilik kararları alabilirsiniz. Yani neşe üstüne neşe, mutluluk üstüne mutluluk yaşayabilir sevgili terazi burçları. Güzel sürprizler sizleri bekliyor sevgili teraziler. Ne diyor melekler? Affet diyorlar sevgili terazi burçlarına. Yüreğindeki ağırlığı bırak. Affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa diyorlar sevgili terazi burçlarına efendim. Şimdi sıra geldi sevgili kova burçlarına. Sevgili kovalar neler bekliyor? on beş Eylül'e kadar iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumuyla alakalı. Efendim şöyle bakalım. Evet. Evet sevgili kova burçları. Efendim sizler de şu dönem içerisinde bir hedef çizebilirsiniz. Sağlığınıza kavuşmak için olabilir bu. İş hayatıyla alakalı olabilir. Aşk hayatınızla alakalı olabilir. Maneviyatınızla alakalı olabilir. Veya projeleriniz var ise projelerle alakalı olabilir. Bir hedef belirleyeceksiniz. Yol çizeceksiniz. Yalnız bazılarınız biraz kararsız kalabilir. Siyahla beyaz arasında kalabilirsiniz. Kararsızlık yaşayabilirsiniz. Bence yaşamayın. Hedefinizi belirleyin. Belirlediğiniz hedefte dümdüz ilerleyin efendim. Sizi başarıya getirecek. Paranız büyüyor. Barışlarınız büyüyecek. Aileniz genişleyecek efendim. Kapasiteniz genişleyecek. Gerçekten eğer alacaklarınız var ise alacaklılardan haber gelebilir size. Ödeme yapacak kişilerden size haber gelebilir. Alacak Alacak olduğunuz kişilerden sizlere haberler gelebilir. Küs olduğunuz kişilerden haberler alabilirsiniz. Sürprizler görebilirsiniz. Bazı kova burçları kendilerini kısıtlı, tutuklu hissedebilirler. Kadersel olarak kıpırdayamıyorum falan zannedebilirler. Efendim bu tabi böyle kalmayacak. Daha sonrasında bir genişlemeniz meydana gelecek. Bazılarınız biraz kuşku duyabilir. Biraz şüpheci, kuşkucu yaklaşabilir bazı şeylere ama bence buna hiç gerek yok. Adak kabulünüz var, dilek kabulünüz var sevgili kova burçları. Efendim imparatorunuz çıktı. Gerçekten imparator gibi olacaksınız. Güzel bir şeyler yerine oturacak. İyi niyette doyumda olacaksınız. Bir kupanız eksik sadece. Tek bir eksiğiniz kalacak geriye. Onu da tamamlamak için biraz sabretmeniz gerekecek sevgili kova burçları. Küslerinizde barışlar da var. İş hayatıyla alakalı güzel haberler de alacaksınız sevgili kova burçları. Ne diyor melekler? Araştır diyorlar sevgili kova burçlarına. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi Kedi edasıyla yeni yolları araştır diyorlar sevgili kova burçlarına. Evet sevgili arkadaşlarım, bunlar tabi genel yorum. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır. Yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür. Hangisini dilerseniz bizler hazır vaziyetteyiz. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.